Sahaya çıkıp yürüyen ben değilim. Hocayı istemiyoruz. Hoca gitsin derse ben yarın giderim. Fenerbahçe'nin teknik direktörü Dick Advocaat, Gaziantepspor beraberliği sonrası oyuncularını eleştirerek sahaya çıkıp yürüyen ben değilim. Ben yürümüyorum. Ben sadece onlara ne yapması gerektiğini söylüyorum. Şu anda takımda bir özgüven eksikliği var, görüyorum dedi.
Siz büyük bir adamsanız gidin bu soruyu bütün oyunculara tek tek sorun. Burada haberler çıkmış, şöyleymiş diye tavsiyeleri ileteceğiniz, ile, ilet, iletmek yerine otobüse gidersiniz, hepsine teker teker sorarsınız. Gidin oyunculara sorun. Eğer birinin bile başka bir oyuncunun buraya gelmesi yönünde bir şey istediğini hissedersem ben zaten yarın giderim. Ama siz bunu yapmıyorsunuz. Eğer böyle bir şey yapacaksanız gidin onlara sorun, onlar bu kararı verebilirler. Belki öyle olmuş, haberler çıkmış, yönetime yakın gazeteymiş. Bu tarz demeçlerde bulunmak yerine gidin sorun. Dediğim gibi bir oyuncu böyle bir şey söylesin, bir oyuncu desin ki hoca gitsin, biz başka bir hoca istiyoruz, ben yarın buradan ayrılırım. Eğer bunu yaparsanız, eğer bunu yaparsanız siz dürüst bir adam olursunuz.
Go,
Ben burada Fenerbahçe'nin parasını falan beklemiyorum kesinlikle ya da taraftarların parasını falan kesinlikle beklemiyorum. Ama bana böyle anlamsız sorular sormayın.
go with me with to the bus. Go with me.
Benimle beraber gelin otobüse.
Then you, then you can ask.
O zaman sorabilirsiniz.
Then you're honest business.
O zaman dürüst bir insan olursunuz.
Kabul ediyorsanız, kabul ediyorsanız ben dürüst bir insanım.
I'm an honest person.
Okay, I believe so. I believe so. But uh, come with me. We go together to the bus and we ask the players.
İnanıyorum size, o zaman benimle gelin. Beraber gidelim otobüse, sorun oyunculara.
Hocam, birlikte tamam.
Then we can go together. Gidip otobüse sorabilirsiniz. Eğer bir oyuncu öyle derse ben yarın gidiyorum. Ya yoksa siz bana maaşımı ödersiniz. Eğer öyle bir şey olmazsa.
Ben böyle bir şey var demedim.
Farklı gazeteler öyle diyor.
I will leave and you pay my salary otherwise.
Şekilde söylüyorsunuz. Eğer bunu söylemezlerse, eğer demezlerse biz hocanın gitmesini istiyoruz, o zaman ben giderim ama siz maaşımı verirsiniz yine.
Ben televizyoncuyum. Bunu kendi televizyonumda futbolcuların bütün söylediklerini tek tek ben yayınlar, yayınlarım. Bunun sözünü veriyorum.
Ben o kanalı sevmiyorum. Sizi seviyorum ama kanalınızı değil. Benim maaş konusu güzel soru değil mi?
Hocam ne kadar alıyorsunuz?
Çok fazla değil.
Buna göre para biriktirin.
Belki gazeteniz ödeyebilir. Ya televizyon.
Gazetede değilim.
You want me to come to the bus or to the airport?
You can go to the bus and ask them. Of course.
Gidebilirsiniz, sorabilirsiniz.
I don't, I, but I know what the answer.
Ama ben cevabı biliyorum.
Geliyorum.
You have to pay my salary.
Benim maaşımı ödemeniz lazım.
Sorry. Sorry.